Bu akşamki bestecimiz Sayın Doktor Alaeddin Yavaşça. Bu akşam sizlere icracı Alaeddin Yavaşça'yı, besteci Alaeddin Yavaşça'yı, Türk musikisinde Hoca Alaeddin Yavaşça'yı eserlerinden örnekler ve yaşantısından kesintilerle nakletmeye çalışacağız gücümüz yettiğince. Şu anda İstanbul Radyosu Mesut Cemil Stüdyosu'nda Klasik Türk Musikisi Erkekler Topluluğu'nu yöneten Sayın Doktor Alaeddin Yavaşça ile birlikteyiz. Saygılar sunuyorum Sayın Alaeddin Yavaşça.
Ben de saygılar sunarım.
Ve size nice uzun ömrünüz içinde, hayırlı ömrünüz içinde bu güzelliklerin sürmesini dileklerimi iletmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve e, şunu öğrenmek istiyorum. Bu radyoya adım attığınız ilk yıllardan bu yana bize kısaca bir özet yapar mısınız?
Efendim kırk dokuzlu yıllara gider. Ee, o zaman üniversite korosunda Korodan Sesler adı altında koroyu müteakip bir veya iki solo şarkı okuyordum. Bunu takip eden e, bin dokuz yüz ellide Cevdet Çağla Üstadımız, merhum kaybettiğimiz,
Allah rahmet eylesin.
bana bir gün böyle gitmez bu dedi. Seni solist olarak görmek istiyorum. Onun için bir imtihana girmen lazım dedi. İmtihana gir, sonra hiç olmazsa solo neşriyatını müstakil olarak yaparsın. Ve imtihan heyeti hazırlandığı bir gün girdim. İmtihanı hallettik. O günden bugüne solo yayınları yapa gelmekteyiz.
Mavi yaz gününde sarısı güzün, içime yavaşça yerleşti hüzün. Ne öten sesin var, ne tüten yüzün. İçime yavaşça yerleşti hüzün. Ne öten sesin var, ne tüten yüzün. İçime yavaşça yerleşti hüzün.
Yüzyıllar yaşamış gibiyim yaşça, geceler zindanca, yastığım taşça. İçime hasretin sindi yavaşça, gönlüme sessizce yerleşti hüzün. İçime hasretin sindi yavaşça, gönlüme sessizce yerleşti hüzün.
Sayın seyirciler, İstanbul Haseki Hastanesi'ndeyiz. Haseki Hastanesi'nin başhekim odasındayız ve hastanenin başhekimi, program bestecimiz, icracımız ve hocamız Sayın Alaeddin Yavaşça. Günaydın, iyi günler diliyorum.
Günaydın, hoş geldin Avnicim.
Yorgunluğumuz sürüyor Sayın Alaeddin Yavaşça ve dün radyodaydık, evvelsi gün daha başka mekanlardaydık. Sizin bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul Tıp Fakültesini bitirdikten bu yana hekimlikteki güzel hizmetinizi de takip etmekteyiz. Sizi tekrar tekrar kutluyor ve nice yıllar hem musiki hem tıpta bu güzel hizmetlerinizin sürmesini diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yanımızda öğrencilerinizden ikisi var. Necmettin Yıldırım ve Faruk Salgar.
Evet.
Neden buradayız biliyor musunuz? Çünkü bu işi burada bitirmeyeceğiz. Biletiniz cebimizde, bir kısım öğrenciniz şu anda bagaj hazırlığında ve yirmi bir yıldır gitmediğiniz, doğup büyüdüğünüz Kilis'e uzanacağız. Ancak şu ulvi makamda da sizinle biraz sohbet edelim istedik. Doktor, e, aklıma geldi şöyle bir nükte var biliyorsunuz.
Tıp fakültesinden her şey çıkar, ara sıra doktor çıkar. Bu nükteyi biraz açar mısınız bize?
Efendim şimdi e, senelerden beri tıbbiye-i şahaneyken bile e, siyasette, edebiyatta, ondan sonra e, musikide hep e, doktorlar unutulmayacak hizmetler vermiştir. E, bir hekimin daima bir yan dala ihtiyacı vardır. Çünkü hekimlik çok yorucu bir meslektir. Yıpratıcı bir meslektir. E, bu mesleğinin dışında herhangi bir konu, bilhassa güzel sanatlara ait bir konu, e, hekimin dinleneceği tek yoldur.
Pek güzel.
O bakımdan e, hekimler daima kendi dalının dışında kabiliyeti olan tabii, başka bir daldan bir S O S eklemiştir, almış, almak istemiştir.
Almak iste beklemişlerdir.
Bu yüzden demin söylediğim gibi çeşitli konularda hekim, hekimliğinin dışında çalışmış ve çalışmalarının semeresini bulmuş, vermiş. E, memleketimize yine hekimliğinin dışında bazı eserler ortaya koyabilmiştir. Bir Cenab Şahabettin mesela, e, kendi devrinin önemli bir şairi.
Evet.
Aynı zamanda doktor.
Ve örnekleri çoğaltabiliriz.
Evet. Bir Rıza Tevfik, filozof, doktordur.
Evet.
Ondan sonra bizim musikimizde hiçbir zaman hizmetleri inkar edilemeyecek. Çünkü eserleri pek çok.
Evet.
Mesela bir Doktor Suphi Ezgi. Bir taraftan tıp hizmetlerini yaparken, diğer taraftan Zekai Dede'nin talebesi olarak mazideki Dede Efendi'den bilhassa Zekai Dede'nin meşk ettiği eserleri ve Zekai Dede'nin bizzat kendi eserlerini bugüne intikal ettirmiş, tespit etmiş, musiki nazariyatına son derece hizmet etmiş ve elle tutulur, gözle görülür eserler vermiş.
Tespit etmiş. Evet.
Ve bugün Suphi Bey'in beş ciltlik eseri okunmak suretiyle Türk musikisi hakkında e, belirli bir bilgiye sahip olunabilecek bir eser orta yerde. E, Tamburi, Tamburi Mustafa Çavuş'un eserlerini araştırmış, bulmuş, neşretmiş. E, ondan sonra tambur metodu getirmiş. Onun tambur stili üçüncü Selim'in hocası olan Tamburi İshak ve onu müteakip e, bir süre sonra Tamburi Oskiyam gibi klasik tavırda tamburun, tambur çalışın bir son halkasıdır. Yani son örneğidir.
Bunun dışında besteleri pek güzel beste. Azdır fakat özdür. Hem yayınlar yapmak, e, nazari bilgiler ortaya koymak, hem Arel ve e, Uzdilek ekolünde büyük varlık ve katkı ortaya koymak suretiyle Suphi Bey inkar edilmez bir büyük müzisyendir.
Uzdilek, evet. Evet.
Aynı zamanda doktordur. Bir doktor Şükrü Osman Şenozan var.
İzmirli.
İzmirli, İzmirli.
<laughs>
Ee, pek enteresan bir bestekardır. Neşeli ve insanı e, hiçbir zaman üzüntüye sevk etmeyen tipte eserler yapmakta. Aynı zamanda marşlar bestelemekte pek başarılı olmuştur.
Çok teşekkürler Sayın Yavaşca.
Evet. Çok çok sayabiliriz yani doktorları.
Peki, tabii tabii örnekleri çoğaltabiliriz.
Evet. Çok, evet.
Peki Sayın Doktor, bir de hekimlik ve musiki. Bu iki unsuru biraz açar mısınız bile?
Efendim e, deminden beri örnekler verdik ki muhakkak hekimin musikiye ihtiyacı var. Bu onu gösteriyor. Veya bir şiir yazmaya ihtiyacı var. Veya bir resim yapmaya ihtiyacı var kabiliyeti istikametinde. Benim hocam e, rahmetli Tevfik Remzi Kazancıgil derdi ki, eğer bir hekim meslekinin dışında başka bir dalda kendini kabul ettirebilecek bir güce sahip olmazsa iyi bir hekim de olamaz derdi.
Çok güzel.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Evet değerli ses sanatçısı çocuklarımız, hocanın bileti sizde. Diğer arkadaşlar bagajları hazırlıyorlar ve ben de doktoru alıyorum ve doğru Kilis'e doğru hareket ediyoruz.
E, memlek- memleketime gitmek bir benim için büyük mutluluk olacak.
Tekrar teşekkürler. Anılarınıza döndüreceğiz sizi.
Yani bu, buna ben çoktandır arzuluydum fakat zaman bulamıyordum. Siz beni zorladınız buna.